Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz şimdi sizlere, yani bebeklere hediye, çocuklara hediye, Ellerim Tombik Tombik şarkısını söyleyeceğiz. Belki başka şarkılar da söyleriz. 1, 2, 3, başla.
Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görünmez. Saçlarım bakım ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, koşup da doktoru bulursun. Doktor gelir odana, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup da anneni çağırma. Bunun dansı var. Şimdi o dansı yapacağım ben size. Bir dakika mola veriyorum. Şimdi Ellerim tombik tombik, kirli çok komik.
Ben çekileyim.
Kirli eller sevilmez, güzelliği gözükmez. Saçlarım bakım ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Yoksa hasta olursun, koşup da doktoru bulursun.
bak, buraya bak.
Doktor gelir odana, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup da anneni çağırma. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.